Öyle buyuruyor Resulullah Aleyhisselam bir sohbette bulunurken, Allah'ın azabından emin olan bir kulu merak ediyor musunuz diye soruyor. Hakikaten de hepimiz merak ederiz değil mi? Azab-ı ilahiden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla korunmak ne büyük bir şey. Efendimiz buyuruyor ki, insanların Kur'an ve sünnetten hayatlarını ilmik ilmik koparıp uzaklaştıkları bir dönemde İslam'ı yaşayan, İslam'ın yaşanmasını kendine dert edinen, Müslümanların derdiyle dertlenen, İslam'ı gönülden gönüle, bal arısının peteğe bal taşıdığı gibi gönüllere, beyinlere, hayatları İslam'ı taşıyan bir Müslüman Allah'ın azabından emindir buyuruyor. Cenab-ı Hak Müslümanların dertlilerini, yoksullarını, muhtaçlarını, mazlumlarını dert edinen, dert analarından, dert babalarından olmayı bizlere de nasip eylesin. Rabbim memlekette insanlar inançtan, İslami düşünceden, salih amelden, Kur'an-ı ahlaktan ne kadar kopuyor, uzaklaşıyorsa bunları dert edinip de bir güzel ahlakla, bir salih amelle bir kulun inşa olmasına koşturan dertli kulların arasına bizleri de ilhak eylesin inşallah.